Gençler hoş geldiniz. Oran orantı, doğru orantı, ters orantı konusunu sana anlatmıştım. Oran orantı üzerinde çok fazla durmadım altıncı sınıf konusu olduğu için ama bugün oran orantı ile ilgili genel bir test çözeceğim. Bundan sonraki iki e, videomuzda, testimizde doğru orantı, ters orantı olacak. Hatta dördüncü testimizde şöyle söyleyeyim. E, oran orantı, doğru orantı, ters orantı üçünü birden kapsayan e, orantı diyeyim, yani oran problemlerini içeren bir test olacak. Yani bu konuyla ilgili sana dört tane test çözeceğim. Ee, biz bugünkü testimize geçelim. Ben şu kalemi çıkartayım. Hemen. Zahmetli oldu birazcık. Bu arada e, İnstagram hesabı açtım. Ders zinciri nokta d z diye. Oraya da üye olursanız, abone olursanız güzel olur, sevinirim. E, oradan çok daha fazla paylaşım yapacağım. Şu an çok aktif değil ama orayı da en yakın zamanda aktif hale getireceğiz. Öyle söyleyeyim. Biz şimdi diğer ekranımıza geçelim. Hadi bakalım. Toplamda on iki tane soru var. Birinci soru karşımda şu an duruyor. İlk beş altı sorun basit seviyede, ondan sonra gitgide zorlaşacak ama yine de çok zor değil. Rahat bir şekilde anlayacağını düşünüyorum. otuz beş kişilik bir sınıfta on tane kız öğrenci vardır. Şimdi on tane kız öğrenci varsa geriye kalan yirmi beş tanesi de erkektir. Hemen notumu aldım. Buna göre kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısına oranı kaçtır? Gençler cümleyi iyi okuyorsun. Sana diyor ki kız öğrencilerin, bak önce bunu söylemiş. Sonra diyor ki erkekleri söylüyor. O zaman önce kızları yazıyorum. on tane kız. Sonra erkekleri yazıyorum. yirmi beş. Sadeleştirme işlemini yapıyorum. beşe böldüm iki. beşe böldüm beş. Demek ki kızların erkeklere oranı A şıkkı iki bölü beşmiş. Hemen geçelim ikinci sorumuza. İki sayının oranı dört bölü dokuzdur. Büyük sayı kırk beştir. Arkadaşlar dört bölü dokuz olduğuna göre dört daha küçük olduğunda küçük dördün katı, büyük de dokuzun katı olmalı. Bana bu diyor ki dokuz aslında kırk beştir diyor. dokuzdan kırk beşe nasıl gidilir? beş ile çarparak. O zaman dördü de beş ile çarptığımda dört kere beş yirmi olur. E, bu sayıların toplamını soruyor. yirmi ile kırk beşi topladığımda ne yapacak? altmış beş cevabını elde edeceğim. Yani C şıkkını işaretledim. E, üç yüz gram su ve altmış gram şeker karıştırılıyor. Demek ki toplamda üç yüz altmış gram şekerli su oldu. Karışımdan altmış gram su buharlaştırılırsa, bak altmış gram su buharlaştırırsa burada ne kalır geriye? iki yüz kırk gram su kalır. E, karışımdaki şeker miktarının tüm karışım miktarına oranı. Şimdi arkadaşlar cümleyi iyi okuduğumda karışımdaki şeker miktarı, önce şekerden bahsetmiş. Ben su buharlaştırdığımda şekerde herhangi bir değişim olmayacağı için altmış gram şekeri yazdım, çizgimi çektim. Tüm karışım diyor. E, iki yüz kırk su vardı son durumda, altmış da şeker, ikisini topladığımda üç yüz olacak.
İkisini sadeleştiriyorum. altmışı altmışa böldüm bir, üç yüz altmışa böldüm beş. Demek ki cevabım D şıkkı oldu. Selim'in yaşının Cemil'in yaşına oranı üç bölü dörttür. Arkadaşlar önce Selim dediği için Selim'in Cemil'e oranı üç bölü yazamadım. üç bölü dörttür. Cemil yirmi yaşında diyor. Hemen Cemil'in olduğu yere yirmi yazıyorum. Bakın bu bunun beş katı olduğuna göre bu da bunun beş katı olacak. Demek ki aslında Selim gerçekte on beş yaşındaymış. E, Selim'in yaşını soruyor bana. D şıkkı on beş oldu. Bir araç gideceği yolun iki bölü on birini gitmiştir. Buna göre kalan yolun uzunluğunun, şimdi arkadaşlar on birlik yolum var. İkisini gittiysem dokuz tanesi kalmış demektir. Demek ki dokuz kalan gibi düşünebilirim. Kalan yolun uzunluğunun, yani dokuzun gidilen yolun, e, ikisini de gitmiştim. Gidilen yolun uzunluğuna oranı nedir? Önce dokuz, sonra iki. dokuz bölü iki ile cevabım B seçeneği olur. Bak dikkat et, iki bölü dokuz da var, ya hata yapma. A altı B on iki olduğuna göre A artı B bölü A eksi B ifadesinin değeri nedir? E çok basit. A gördüğüm yere altı, B gördüğüm yere on iki yazacağım. A ile B'yi topla diyor. A ile B'yi toplarsam, altı ile on ikiyi toplarsam on sekiz yapar. A'dan da B'yi çıkar diyor. A altı B on iki. Burada dikkatli ol. altıdan on iki çıktığında eksi altı kalır. on sekizi eksi altıya böldüğünde eksi üç olur. Bak şıklarda eksi on, eksi üç de var, artı üç de var. Hata yapmamak için işlemleri doğru yapmalısın. Aşağıda yüz sekiz birim kareden oluşan şekildeki bazı kareler boyanmıştır. Buna göre boyalı karelerin sayısı boyalı olmayan kare sayısına oranını soruyor. Şimdi saymak zorundayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Arkadaşlar otuz altı tane boyalı var. Toplamda hani yüz sekiz taneydi ya. otuz altıyı çıkartırsam geriye yetmiş iki kalır. Demek ki bu yetmiş iki tanesi de boyasız. Bana diyor ki boyalıların boyalı olmayan. Yani aslında otuz altının yetmiş ikiye oranını soruyor. İkisini de otuz altıya böldüğümde bir bölü iki ile cevabım A seçeneği olur. Şimdi sekizinci soru uzunca bir soru, okuyalım. üç katlı bir pansiyonun kapasitesiyle ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Birinci kattaki odalar iki kişilik olup katta toplam on bir oda vardır. Şimdi birinci katı yapalım. Şu birinci katımız olsun.
Şöyle yanına yazayım. Birinci kat ne yazıyor? Birinci kattaki odalar iki kişilik olup katta on bir oda var. Bak burada on bir tane oda varmış ve hepsi iki kişilikmiş. Tamam. Yani burada yirmi iki kişi kalabilir. İkinci kattaki odalar. Hemen ikinci katımı yapıyorum. Şuraya artık hani böyle ikinci katta yazayım. Burada diyor odalar üç kişilik ama altı oda var. altı tane oda var. Ama bunlar üç kişilik. Yani burada da altı kere üç on sekiz kişi kalabilir. E, üçüncü katı da yap diyor. Hemen üçüncü katı da yapıyorum. Burada ne diyor? Odalarım dört kişilik, beş oda var. Yani beş oda var. dört kişi kalabilir. beş kere dört demek ki burada da yirmi kişi kalabilir. Onları da yazayım hatta. Burada yirmi kalabilir. Burada on sekiz. Burada yirmi iki. Temmuz ayında pansiyonun ikinci katındaki odaların ikisi, üçüncü katındaki odaların biri boş kalıp diğer odalar tam kapasite dolmuştur. Ee, soru ne diyor? Buna göre ikinci ve üçüncü katta kalan toplam müşteri sayısının birinci katta kalan müşteri sayısına oranı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki cümle çok önemli benim için. Temmuz ayında pansiyonun ikinci katındaki odalardan ikisi. Şimdi ikinci katta iki oda boş. Bir, hani bir odada üç kişi kaldığına göre iki oda boşsa iki kere üç altı. Demek ki şu an burada on iki kişi var. Üçüncü katta ise bir tane boş varmış bak. E, orada da üçüncü katta dört kişi kalabiliyor. O zaman şu an burada da on altı kişi var demektir. Mantığı anla. Diğer odalarda full doluymuş. Soru ise pardon soru ise diyor ki ikinci ve üçüncü kattakilerin toplamı. İkinci kattakilerle üçüncü kattakilerin toplamı ne yapar? yirmi sekiz. Birinci kattakiler oranı birinci katı sonra verdiği için onu da aşağı yazıyorum. İkisini de ikiye böldüğümde on dört bölü on bir ile cevabım C seçeneği oluyor. Böyle soru çok basit aslında ama işte ikinci katta şu kadar kişi kalıyor, birinci katta bu kadar kişi kalıyor, bu kadar oda falan var derken kafamız biraz karışabiliyor. İstersen detaylı bir daha dinleyebilirsin. Biz hemen diğer soruya geçtik. yedi A ile ilgili bilgiler verilmiş. Gözlüklü, gözlüksüz kız ve erkekler aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Okuyalım. yedi A sınıfındaki kız öğrenci sayısı. Kaç tane kız var yedi A'da? altı, dokuz daha on beş tane kız var. Bu arada on altı, dört daha da yirmi tane de erkeğimiz var. Ee, kız öğrenci sayısı ne diyor? Hemen yukarıya çözelim. on beş. Erkek öğrenci sayısı diyor yirmi. İkisini de beşe böldüğümde ne olur? üç bölü dört. E zaten bak bu da üç bölü dört demiş. O zaman A doğru. yedi A sınıfındaki toplam gözlüklü öğrenci sayısının, bak toplam gözlüklü kaç gözlüklü var? altı ile dördün toplamı on. on tane gözlüklü var. Ee, on altı, dokuz daha da yirmi beş tane de gözlüksüz var. Ee, yedi A sınıfındaki toplam gözlüklü öğrenci sayısı on bölü Gözlüksüz erkek öğrenci. Gözlüksüz ve erkek kaç tane var? on altı. E, ikisini ikisini de ikiye böleyim. beş bölü sekiz yapar. E bak bu da doğru. Bunda da problem yok. yedi A sınıfındaki kız öğrenci sayısının sınıf mevcuduna oranı. Kaç tane kız var arkadaşım? Buraya yazmıştım bak on beş tane. on beş bölü ne diyor? Sınıf mevcuduna. Toplam on beş kız var. yirmi de erkek var. otuz beş yapar. İkisini de beşe böleyim. on beşi beşe böldüğümde üç. otuz beşi de beşe böldüğümde yedi. E, üç bölü yedi. Cevabım D'ymiş. Yine de çözelim biz. Bakalım bu ne çıkacak? Ee, evet şurayı çözebilirim. Problem değil. yedi A sınıfındaki gözlüksüz erkek öğrenci hem gözlüksüz olsun hem erkek olsun diyor. Baktığımda on altı olduğunu gördüm. Bölü öğrenci sayısının sınıf mevcuduna. E, sınıf mevcudunu otuz beş buldum zaten. on altı ile otuz beşin sadeleşebildiği ortak bir sayı yok. O yüzden cevap bu olmalı. Ama bir bölü iki demiş. Olmaz. Yanlış. Demek ki cevabım D şıkkı. Şeyda'nın parasının Orhan'ın parasına oranı üç bölü dört. O zaman şöyle diyebilirim bak. Şeyda'nın üçün katı kadar parası var. Orhan'ın dördün katı kadar parası var. Orhan'ın parasının Kemal'in parasına oranı da iki bölü yedi. O zaman Orhan'ın parası iki katsa Kemal'in parası da yedi kat. Önce Orhan demiş, üstteki Orhan'ı temsil ediyor. Bu sorular şöyle oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size uzun uzun yazarak. Hatta bunu böyle bir tık küçülteyim ki bana biraz alan olsun. Sağ tarafa bak şimdi. Şimdi Şeyda'nın Orhan'a oranı neymiş? üç bölü dört. Tamam, aşağı iniyorum. Orhan'ın da Kemal'e oranı neymiş? iki bölü yedi. Bak böyle durumlarda şunu yapacaksın. Burada ortak olan kesinlikle bir tane harf, isim, herhangi bir şey olacak. Bizim sorumuzda Orhanlar ortak ve biri dört, biri iki olmaz. İkisini de aynı sayı yapacaksın. O zaman alttaki iki bölü yediyi şöyle yapsam, iki ile çarpsam. Bunu iki ile çarpsam dört olsa, bunu iki ile çarpsam on dört olsa. Sebep ne? Bak şu an Orhanlar dört dört oldu. Tamam. Artık kıyaslama yapabilirim. Yani Orhan'da dört para varsa Şeyma'da üç para vardır. K kimdi? Kemal'de de on dört para vardır. Soru bana diyor ki Kemal'in parasının Şeyda. Şeyma değilmiş. Bu da Şeyda'ymış. Şimdi Kemal'i ben kaç buldum? on dört. Şeyda'yı ne buldum? üç. O zaman cevabım on dört bölü üç ile C şıkkı olacak. Burada dikkat etmen gereken şey ne? Aynı harf olabilir. Bazen X, Y'nin, Y, Z'nin falan diyecek yani. Aynı harfi, aynı ismi neyse artık sorudaki aynı o ifadeleri benzer sayıya eşitliyorsun, sonra çözüyorsun. Hemen biz on birinci sorumuza geçelim. Bir torbadaki kırmızı topların sayısının mavi topların sayısına oranı iki bölü iki bölü üçtür. Şöyle yazıyorum ben buraya arkadaşım. Kırmızının e, maviye oranı iki bölü üçmüş. Okey. Torbaya üç tane, hatta buna böyle ikinin katı üçün katı diyeyim. Torbaya üç tane kırmızı top atılırsa torbadaki mavi topların sayısının tüm topların sayısına oranı bir bölü iki olmaktadır. Buna göre başlangıçta kaç kırmızı top vardır diyor. Tamam.
Şimdi ilk durumda ikinin katı kadar kırmızı, üçün katı kadar da mavi var. Torbaya üç kırmızı top atılırsa ne olacak? O zaman kırmızı topların sayısı iki kat artı üç olmuş olacak. Altta diyor ki topu attıktan sonra bak diyor şimdi diyor sana diyor bu oran orantıyı veriyorum diyor. Mavi topların sayısının mavi topların sayısının mavi topların sayısı ne? üç kat. üç kat. Tüm topların e tüm top ne kadar? iki kat burada. üç kat burada. beş kat. Yetmedi. Bir de artı üçüm var. Ve bu oran bir bölü ikiymiş. Bu durumlarda içler dışlar çarpımı yapıyorsun. iki ile üç katı çarptığımda altı kat. bir ile de beş katı çarpınca beş kat artı üç. At beş katı bu tarafa. altı kat eksi beş kat eşittir üçe eşit. Kat buradan üç çıkacak. Yani K üç çıkacak. Başlangıçta hani kırmızı toplara iki kat, mavi toplara üç kat demiştim ya. E iki ile üç çarptığımda altı, üç ile üç çarptığımda dokuz. Başlangıçta kaç top vardır diyor. Pardon, kırmızı kaç tane diye soruyormuş. altı. Demek ki cevabım A şıkkı. Son sorumuz. Bir şirket çalışanlarından bin T L'lik satış yapanlara iki yüz prim verilmektedir. bin T L satış yaparsan kardeş sana iki yüz T L hediye. beş yüz T L'lik satış yapana yüz T L. E doğru. Bak beş yüz T L'lik satış yapıyorsan bu yarıya düştüyse bu da yarıya düşmeli. Evet, bu doğru. dört bin T L'lik satış yaparsan hemen dört bin yazıyorum. Bak bu dört katına çıktıysa bu da dört katına çıkmalı. sekiz yüz olmalı. E bu beş yüz demiş. Bu yanlış. yedi bin T L'lik diyor. Hemen yedi bine bakalım. yedi bin. binden yedi bine yedi katına çıktığı için bu da yedi katına çıkmalı. iki yüz ile yediyi çarparsam da bin dört yüz yapar. E bu da doğru. Hangileri doğrudur diye soruyor. bir ve üçüncü öncülüm doğru olduğu için cevabım B seçeneği oldu. Gençler bu soruyla birlikte ilk testimizi bitirmiş olduk. Çok da uzun bir video olmadı. on beş dakika yazıyor ama editlerle falan biraz daha kısalacak. Ee, çok umarım anlamışsındır. Anlamadığın yer varsa yorumlarda belirtebilirsin. Detaylı açıklamasını yaparım. Beğendiysen de beğen butonuna basabilirsin. Abone değilsen lütfen abone ol. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.